Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle beraber Call of Duty Mobile oynuyorum ve Call of Duty Mobile'de yeni gelen sezon inceleyeceğiz. Hemen önce mağazadan başlayayım. Mağazayı çok hızlı geçeceğim. Yüzbaşı savaş üniforması diye bir karakter ve karakter kostümü getirilmiş. Sessiz uçuş diye bir profil kartı getirilmiş. Şunlar var mıydı bilmiyorum ama NA45 Alper'in sonsuzluğu ve HBR A3 her mevsim yeşil diye silah kostümü getirilmiş. Onun haricinde burada bir şey getirmemişler. Ben size daha önemli bir şey göstereceğim burada. Bir dakika, neredeymiş o? Paketlerde yeni bir şey geldi mi? Oğlum bu paketi her sezon bir daha getiriyorlar ha. Evet, sandıklarda şöyle bir şey geldi. Kalpanızlık sandığı diye bir tane şey geldi. Burada işte NA45'ye, Asimo Mitos şey var. Ben şu NA45'i göstereyim de. Kalınlık bence çok önemli değil. Çünkü diğerleri o kadar daha havalı gözükmüyor. Burada da mekanizmalı tüfek kiloya bir desen getirmiş. Bu sandığı de cephe hattı sandığı. Yalnız bu ne biçim desen oğlum? Silah eskiye döndürmüşler. Bir de şöyle bir şey getirdiler arkadaşlar, senin için diye. Bana HBRA3 konusundan uzmansın diyor. Ben buna haydi dediğim zaman eskiden aldığım ürünlerin, bu iki ürün zaten bende var, almıştım. Buraya beni atıyor, yani aldığım ürünleri almıyorum bir daha. Buradan tekrardan oynayabiliyormuşum. Böyle bir şey getirmişler. Acaba artık bu kalacak mı? Hep böyle mi kalacak onu bilmiyorum ama. PDF53 bunun için oynayabilirim belki. Yok ya, oynamayacağım ben bunu. Bal porsuna tüküreyim. Neyse. Mağazada çok bir şey yoktu dediğim gibi. Hemen biz kademe olayımıza geçelim, yani savaş biletine. Savaş biletinde arkadaşlar birinci kademede Mac daha fazlası yarım diye bir karakter kostümü getirilmiş. Çünkü zaten bu karakter vardı. HVK 30'a buji kablosu diye bir destansı desen getirilmiş. Bu benim çok hoşuma gitti çünkü HVK 30'un kimsede ben destansı desenini hiç görmedim. Bir tane profil kartı getirmiş yere serme diye. Onun haricinde künyeler getirilmiş. Tılsım ama bu tabi. Burada başka önemli bir şey yok. Şuradan biz ileriye gidelim. 10. kademede arkadaşlar BK57'ye veri madencisi diye bir destans kostüm getirilmiş. BK57'de de uzun zamandır destansı desen getirilmiyordu. Bu da bence iyi olmuş. Şurada 12'de arkadaşlar Alex diye bir karakter getirilmiş. Bu yeni bir karakter çünkü zaten kostüm de verilmemiş. 14. kademe olduğumuzda ne yapalım diye. Ne yapalım mı? Oğlum bu nasıl şeysin lan? Skor serisi getirildi arkadaşlar. Onun haricinde duman bombası diye hareket getirildi. Bu çok önemli değil bence ama yine de göstereyim dedim. Pardon, yanlış yere girdim. Ha. Asfalt getirildi arkadaşlar. Yeni saldırı silahımız bu. Bunu da alıp videosunu çekeceğim zaten. 30. kademede Milsim Vahşi diye bir karakter kostüm getirilmiş. Bir de karakter getirmiş sanırsam. Çünkü ben bu karakterin ismini hiç duymamıştım. KRM 262'ye Kartal Pençesi diye bir destansı desen getirilmiş. Bu biraz ilgimi çekti. Yine KRM'yi değiştirmişler yani. Silahın da olmadığı şekil kalmadı ya. M4 LMG kontrol merkezi kontrol noktası getirildi. Bu benim hoşuma gitti çünkü şöyle bir olay var. M4 LMG'de diğer desenler gibi çok fazla desen getirilmiyordu bu aralar. 45'li sırt çantası getirildi arkadaşlar yedek kovanlar diye. Oğlum bununla oyunda nasıl koşarsın lan? Arkasında 3 tane füze başlığı var.
Neyse. Şöyle de bir tane daha desen göstereyim de basit desenlerden. M21 hayalet yüzeyi. Onu geçelim. 50 kademe olduğumuzda Mara Uyanış diye bir destansı kostüm getirildi. Çünkü bu karakter zaten vardı. Asala hüküm getirilmiş destansı kostüm olarak. Kablo çerçevesi diye bir çerçeve getirilmiş ve daha fazlasına varım diye avatar getirilmiş. Onun haricinde burada başka bir şey getirilmemiş. Ben sadece önemli olanları göstermek istedim. Şimdi arkadaşlar sıralama şeyine bakacağız. Sıralamayı değiştirdiler. Gördüğünüz gibi sıralama yeri falan da değişti. Buradan çoklu oyuncunun sıralama ödüllerine bir bakalım istiyorsanız. Şuradan birkaç tanesini gösterip sonra en önemlilerine geçeceğim. Kırık çelik diye bir desen getirilmiş. Büyük bir ihtimal çoğu silahta da bu olacak. Evet, dediğim gibi öyle olmuş. Sandık falan var. Sandığın içini göstereyim ben size. Şöyle bir sandık içeriğimiz var. Ben bunları karakterler değil de şu silahta duruşu hoşuma gitti ya. Bence güzel desen olarak. Benim hoşuma gitti deseni. En azından bu sezon güzel bir desen getirilmiş. Şurada bir bomba varmış. Neymiş? Kırık çelik diye. Şurada da zaten göreceksiniz kırık çelik FR 556'yı. Bu bayağı bildiğim şey sanki buzlanmış lan. Buzluğa atmışlar da buzlanmış gibi duruyor. Pro 5 olunca arkadaşlar 2021 birinci seri diye bir tılsım veriliyor. Onun haricinde de Usta 3 zaten en önemlisi bu. QXR Gürleyen Çelik diye bir destansı desen veriliyor. Ben bunu acayip bir destansılık hak ediyor mu hak etmiyor mu biraz tartışılır bence. Çünkü standart bir desen gibi yapmışlar yani. Efsanevi olduğumuzda da arkadaşlar 2021 birinci serisi çerçevesini alıyoruz. Buraya da geçelim. Şimdi Battle Royale'in şeyine geçeceğim. Ondan sonra da başka daha önemli şeylere geçeceğim. Bunlar biraz önemsiz. Şimdi şöyle birkaç tanesini göstereyim, zaten efsane. Burada da kırık çelik varmış ya. Tamam, bir şey değişmiyor. Hemen şuraları geçelim. Sandıkları aynı mı? Aynıymış. Sandıklar gene aynı. Her zamanki gibi. Adam bari sezonların sandığını değiştirir. Evet, burada Pro 3'te bir şey verilmiyor. Şu ne? Ha, Pro 2'de bıçak veriliyormuş. Karambit kırık çelik diye. Karambit verildiğine sevindim. Çünkü karambit sevenler ücretsiz bir şekilde buradan alabilecek. Ben parayla almıştım. Ne yapayım yani. Paramparça Reaper diye bir avatar verilmiş. Usta 3'te Kuringer kırık çelik diye bir destans kostüm verecek. Zaten Kuringer vardı. Efsanevi olduğumuzda da 2021 birinci serisinin profil kartı veriliyor. Şimdi size yeni gelen bir tane daha silah göstereceğim arkadaşlar. Yeni gelen bir tane daha silahımız yeni bir nişancı arkadaşlar. Ama ben bunu şeyde görmedim. Şöyle göstereyim. Çok yakında diyor. Böyle bir hasar falanı filanı var. SPR 208 diye geçiyor. Ya bildiğin M24 ya bu silah. Neyse, silahımız bu şekil. Ben zaten bunu eğer etkinliklere gelirse görevini yaparım. Eğer etkinliklere gelirse büyük bir ihtimal sezonun yarısında getirirlerdir. Şimdi etkinliklere bir göz geçirelim. Göz gezdirelim pardon. Günlükte arkadaşlar birkaç tane hediye verilmiş. Yalnız ben bir şey diyeyim mi? Bu yeşil, yani bu ne oluyor? Yeşil daha dandik ya. Bence bu hak etmiyor ya. Bu güzel desen ya. Benim hoşuma gitti ya. Kötü değil ki.
Silahta duruşu falan baksana abi, efsane duruyor. Bazı yani o gördüğüm destansı desenden daha çok sevdim ben bunu yani. Bir de 24 kademe 24. günde hediye almak için girdiğiniz zaman da Ölüm Meleği Alice Acımasız diye bir destansı kostümle beraber veriliyor size. Bu da güzel bir şeymiş. Burada da bir de ne varmış? Hayat Uzuyu diye bir şey varmış. Neyse. Günlük görevler değiştirilmemiş. Ben kontrol ettim. Zaten 3 tanesini yapmışız. Etkinliklere ateş oyunları diye bir etkinlik getirildi. Bu oyun, ben bunu oynuyorum çünkü kademe atlamak için. Burada sonda şöyle bir neydi? Çok bir damga diye bir şey getirilmiş ve en önemlisi ezici tüfek gücü. Burada arkadaşlar size KN44'e altın pençe veriliyor ve bence bir şey söyleyeyim mi size? Acayip cool duruyor. Bence bu destansı deseni hak ediyor yani. Destansı olmuyor, hak ediyor abi. Şunun tipine bakar mısınız ya? Bunu zaten alacağım, videosunu da çekeceğim. Burada diğer görevleri de var. Zaten yaptığımda da görevlerde yapamadığınız görevleri kendime de yardımcı olamam. Önce ben yapayım da bir. Burada bir neydi bunun? Burada neydi? Öne çıkanlardaki etkinliklerde KRM 206 2'ye kriz diye bir desen veriliyormuş. Oğlum ne biçim desen lan? Paslanmış mı lan bu? Ne olmuş buna? Kardeşim videodayım. Onun haricinde yeni bir Battle Royale arkadaşlar, yeni bombalar ve şeyler getirildi. Hemen onu da göstermek istiyorum. Önce bir sınıfı gösterelim, BR sınıfını. Şurada BR sınıfımızda arkadaşlar seri füze saldırısı diye. Özellikleri seri füze saldırısı belirlenen alana havadan seri füze saldırısı yapar diyor. Sineklik yakınlardaki uçan düşmanları gösterir ve roket fırlatıcısının yeniden dolum hızını arttırır diye bir daha özelliği var. Bu zaten şeyle alakalı, yeni gelen skor serisiyle alakalı bir nevi arkadaşlar. Onun haricinde dediğim bombalar sadece Battle Royale'e getirilmiş arkadaşlar. Şuradan gözüküyor sanırsam. Evet. En son geldiğimizde saatli bomba ve yakınlık mayını diye bir iki bomba getirilmiş. Hemen bunun bir özelliklerini okuyalım. Saatlik bombanın etki alanı 40, hasarı 80, atıldıktan sonra gecikmeli patlama öncesi herhangi bir yüzeye yapışır, bombayı ateş ederek önceden de patlatabilirsiniz diyor. Yakınlık mayını ise etkinlik alanı 60'mış, hasarı 70, yere menzillendikten sonra oradan geçen araçları patlar. Bombayı ateş ederek daha fazla hasar için bombayı önceden de patlatabilirsiniz diyor. Bu birazcık da arabaların yoluna mayın kurmamız için bir şey olmuş. Bence bu mantıklı olmuş. Burada ben baktım başka bir şey getirilmemiş ya da ben görmedim. Ha, araç getirilmiş miydi ya? Araç getirecek diyorlardı. Aynen getirmişler. Bu zaten vardı. Şöyle bir araç getirdiler, kargo kamyonu diye. Bunu görmüştüm de ben bir tane daha araç görmüştüm. O gelmedi mi? Aynen o gelmemiş. Neyse. Böyle bir araç getirilmiş. Aracın arkasına binme var mı onu bilmiyorum. Ama aracın arkasına binme varsa ya da araç giderken arkadan düşmüyorsam bence işe yarayabilir bir araç olacak.
Onun haricinde arkadaşlar yeni harita getirildi. Hemen o yeni haritamızı da bir gösterelim. 77-24 Shothouse. Şöyle gösteriyorum ben buradan. Oyuna girmiyorum bu video uzun sürmesin diye. Böyle bir harita getirilmiş. Zaten merak ettiyseniz siz de girebilirsiniz. Çok merak ederseniz ben de videosunu çekebilirim de. Hani siz girmeye gerek varken ben niye gireyim? Gerek yok bence. Shipment'e şey getireceklerdi. Onu getirdiler mi? Pardon, yanlış yere girdim. Çok özür dilerim. Shipment'in arkadaşlar tipi değiştirecekler. Allah 1944'te geçiyor. Bir dakika. Ha. Bak niye artık? Şu mu ya? Yo. Getirmemişler. Belki sezonun yarısından getirirler. Öyle de olabilir arkadaşlar. Güncellenmiş bir şekilde getirecekler. Yani biraz daha modernleştirilmiş bir şekilde getirecek Shipment'in map'i. Onun haricinde arkadaşlar avantaj getirildi. Onları da göstereyim. Buradan arkadaşlar en sona gidelim bir. Hız artışı diye bir avantaj getirildi. Operatör becerisine dolum hızını arttırırmış. Ne kadar arttırır bilmiyorum ama eğer iyi bir oranla arttırırsa bence çok çok iş yapabilecek bir şey. Onun haricinde buraya da keşif diye bir tane şey getirmiş. Bir düşman öldürdükten sonra yakınlardaki düşmanları taranır ve mini haritada gösterilir. Bu bir nevi siyah mıydı, hive miydi? Siyah'ydı değil mi? Siyah'ın yaptığı şey bu işte. Bize hangisi yer gösteriyordu ya? Onun yaptığı iş bu işte. Bu bence güzel bir özellik. Yani adam öldürdüğümde yakınlardaki adamları görmem benim işime çok yarar ki. Bayağı işime yarar. Başka bir şey getirildi mi diye bir kontrol edeyim. Yo, başka bir şey getirilmedi ya. Evet, bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu videoda size yeni sezonda getirilen bütün her şeyi gösterdim. Zaten yeni sezonda getirilen silah desenlerinin neredeyse hepsini ben videosunu çekip kanalıma atacağım. Merak ediyorsanız kanalımda takipte kalabilirsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler. Bay bay.